Herkese merhabalar. Bugün efsane bir Brawl Stars kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Bakalım bugün bizlere mega kutulardan neler çıkacak çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Hızlıca hiç bekletmeden önceki sezona gidelim. Ondan sonra yeni sezona dönelim bakalım. Şimdi burada altmış dört tane biriktirdim. Bakalım buradan inşallah güzel bir şeyler çıkar. Hadi bakalım. Şansımıza başlıyoruz. Bakalım. Bakalım. Evet, çok. Neyse başlayalım bakalım. Umarım ilk videoma özel güzel bir karakter çıkarırız ya da karakterler bakacağız artık. Devam. Olsun yani. Güç puanları arttıralım hızlıca. Hmm, güzel. Oo. Oo, bu işe yarar. Kasarız. O Rosa doldu olacak. Onu arttıralım. Oo. Cem daha az kaldı. Bakalım. Oo. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gençler sizin şansınızda çıktı sanırım. Hadi bakalım. Bunda biraz daha yargı da atacağız. Devam, let's go. Hadi bakayım. Güzel güzel güzel, let's go. Oo, büyük kutudan da karakter çıkarmış mıyız ya? Hadi bakayım. Oo. Hadi aksesuar severiz, aksesuarı patlatma. Güzel. Güzel, devam devam. Güzel gidiyoruz. Şansımız var gibi. Umarım böyle devam eder. Hadi bakayım. Biraz yavaş açıyorum. İlk, ilk defa böyle bir kutu açılımı videosu çekiyorum o yüzden. <laughs> Biraz da heyecanlıyım. Rosa tamamdır. Rosa'yı halledeceğiz. <clears throat> Oo. Hadi bakayım. İşte bu.
I could do this if I wanted to.
Kostüm sonunda çıkarabildim elime. Devam. Evet. İzleyicilerin şansına güzel şeyler çıkarırız gibi. Let's go, let's go, let's go. Bu kime versek? Edgar'ı çıkardık. Edgar'ı bir patlatalım. Edgar. Ha, buldum seni. Tamamdır. Güzel. Let's go, let's go, let's go. Oo, var, bayağı oldu. Bu bonuslar bayağı işime yarayacak. Bayağı güzel oldu. Oo. Bu da yeni gelen karaktere patlatalım onu da. Bunu da patlatalım. Bir ona bir ona veririz. Aa, bu da Edgar'a. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bence daha karakter çıkacak gibi hissediyorum. En az bir iki üç karakterimiz daha var gibi. Öyle hissediyorum. Bakacağız.
Bu videoya bu arada güzel bir like'larınızı da bekliyorum. Yorum atmayı unutmayın. Başka ne tür videolar çekmemi istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Devam. Oo, bonus güzel. Bu, seviyorum bu bonus. Oo, hadi bakayım ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Böyle bir şey var mı? Bonnie'yi çıkardım. Efsane üç oldu. Süper süper süper. Oo, aksesuar severiz. Aksesuar iyidir. Severim. Oo, o efsane şanslıyız gençler. Harbi söylüyorum. Bayağı sağlam. Daha yarısını açtık. Bayağı güzel şeyler çıktı. Mega kutulardan çok umutluyum. Bakacağız. Devam. üç tane karakter. Yok mu arttıran? <laughs> Devam. Oy, ne oluyor arkadaşlar? dört oldu. Allah'ım neler oluyor? <laughs> Çok iyi.
Gizemli dedik.
Çok iyi. Bu yeni gelen kime? Bu yeni gelenlerden birine verelim. Bonnie'ye verelim önce. Bonnie. Bo Bonnie arıyorum bir dakika. Ha, buldum Bonnie. <clears throat> Arkadaşlar efsane. Çok iyi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Let's go. Güzel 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 güzel. Verdim mi karakter? Ne oluyor? Lan dur, oyun gitti. <laughs> Bir dakika. Ha, geldim. Tamam, let's go let's go let's go let's go. Evet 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 evet. Oo, bu arada bu bonuslar da güzel arttı ha. Var bir karakterimiz daha. Kaç etti? üç tane, dört tane çıkardık.
Evet.
dört karakter çıkardık. Güzel. Aksesuar da güzel. Oo, bakın bu da şeye verelim. Ee, heh, bu Byron. Bunu pek beğenmedim ama olsun. Yeni karakter kullanırız. Edgar'a çok sevindim. Edgar'ı çok istiyordum ya. Bir türlü çıkaramıyordum. Güzel. Evet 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 evet. Ne oldu? Niye durduk? Nazar değdirdik ya. Çıkmıyor. Ver bir karakter. Hadi koçum. Bir karakter. Edgar'a verelim. Edgar John'dur. Edgar severim Edgar'ı. Ve çok da gıcık oluyorum. Rakipte Edgar oldu mu çok gıcık oluyorum. Az kaldı. Şimdi o ikinci çıkardığımız karaktere vereceğim. Squeak.
Hadi hadi ama verdin artık bir karakter daha. Son beş. Ver bir karakter daha. Yaparsın koçum. İnanıyoruz. Çıkacak izleyicinin şansını hadi. Hadi. Olsun.
Evet.
Olsun. Olsun. Aksesuar da candır. Severiz. Verdim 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 onu. Hadi. Son. Yapma be. Olsun. Bir dakika. Evet devam. Şimdi yeni sezona geliyoruz. Öncelikle bunu izleyicim için hemen alıyorum bunu. İzleyicim için şunu. Konuşsana.
İlk ücretsizleri alacaktım ya.
Ücretsizleri mi? Ücretsizler yok mu bende?
Hayır her şey yani.
Ney?
Hmm. Brawl Pass'teki şeyler normal birdenler. Brawl Pass alınca da.
Ha önce buradan mı başlayalım? Ama ben dedim izleyicim için alayım da. Neyse hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet. Şimdi bu sezona geldik. Umarım bunlardan bir şey çıkar. İnanıyorum. Hala hala inancım var. <laughs> Çıkardın mı? Verdin mi bir karakter? Ah be. Bunları toplayalım. Bunlar para, bunlar para eder. Pardon, bunlar zaten para eder. <laughs> Ah be. Ah be kardeşim. Lan var ya, ne emekler verdim, fullledim var ya. Üf. Güzel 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 güzel. O hadi bakalım gençler. İnanıyorum. Güzel bir şey çıkacak. Ana ne ya?
yüz otuz Edgar'a verdim.
Niye böyle oldu? Edgar'a vereceğiz ya. Edgar Jones. Evet. Ah be. Üzüldüm ya. İki verdi. Ulan bunu verme artık. <laughs> Sıkıldım da. Ulan ver, verdin karakteri kardeşim. Ver bir karakter daha. Sevindim şu garibanlar, şey garibanları konuşamadım ya. Verdin o şeyi. Bir şeyler ya. Sıkıştır hele böyle bir şeyler sıkıştır. Aksesuar. Hmm.
Çok aksesuar çıkıyor.
Olsun. Aksesuar severim ama yani karakter olsun daha hızlı olur yani hoş olur. Bu arada şeye bakalım ya. Bakayım hiç bu buradan bir şeylere bakılıyordu bu. Heh. Bir dakika. Heh. Bakayım. Hmm. Ender savaşçı çıkarmamız sıfırmış. Destansı sıfır virgül beş. Gizemli sıfır. Oo, çok azmış ya.
Bir de mega kutunun şansları bunlar. Büyük kutuyu falan açmıyor.
Oo, yani çok azmış. Gençler. Verdik ya. Her şey çıktı be. Hadi be. Ver sağlam bir şey. beş. beş.
Aa, hiçbir şey çıkmadı. Neden? Hadi dostum. Üzme bizi. Yapma be. Yapma be kardeşim. Verdin o karakter. Ah be. Yapma be. Olsun. Tamam, sorun yok. Çıksın. Bu da çıksın. Her şey çıkmasından iyidir yani, değil mi? Güzel para biriktirdik bu arada. Hmm, Edgar'a vermiştik. Squeak'e mi versek acaba? Squeak ya da yok, Byron'a verelim ya. O da yüksek. Evet, devam. Let's go, let's go, let's go. Devam, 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 devam. Oo, tamam, bu ufak savaş şey. Savaş kutusunda olabilir. Güzel, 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 güzel. Evet, let's go. Gönder gelsin. Altı, fena değil.
Yeter.
Oğlum millete. Aa.
Yeter ama bu kadar haksız mı?
<laughs> Ulan millete var ya beş tane altı tane dokuzlu çıkıyor ya. Onlu çıkıyor ha. Ah be. Ulan videonun şansına güzel bir şey. Abi versene güzel bir şeyler ya. Zalim. Zalim oyun. Ulan. Kime verelim? Dur, Bonnie'ye verelim bu sefer. Evet. Devam. Arkadaşlar bu arada bu taşları önceden çıkardım. <laughs> Dayanamadım, topladım. Daha doğrusu çıkardım derken topladım. Dayanamadım. Devam. Hadi bakayım. Hadi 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 ver bir karakter. Aa, ama ya. Zalim oyun baksana. Bir karakter daha istiyoruz. Çok bir şey istemiyoruz, hadi bakayım. Abi bak, verdin o karakteri. Verdin o karakteri.
Yeter artık ya.
Oy ama o ne ya? Zalim oyun. Hain. Verecek verecek verecek. İnanıyorum inanıyorum inanıyorum. Ama Edgar çok güçlendirdik lan. Bonnie'yi ver. Bonnie'yi güçlendirelim. Verdin o karakteri be. Abi verdim be. Hadi seyircim için. Hadi. İnanıyorum. Hala inanıyorum. Ay. Gençler sizde sorun yok, oyun bozuk. <laughs> Ah be, zalim oyun ya. Hadi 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 kardeşim, hadi hadi, yükleme yapma, yükleme yapma. Ver. Bu kime? Bu da Squeak diye Edgar'a mı versek acaba? Dur bakayım, diğeri kimdi? O diğer çıkardığımız nerede?
Sokayım.
Squeak değil. Ha, bu Byron'a versek acaba? Ya da dur, Edgar'ı fullleyek ya. Edgar oyun İnanıyorum, çıkacak mı?
Çıkacak.
Çıkacak mı?
Çıkacak.
bir, iki, üç. Al bakalım. Lan o kadar tezahürat ettik lan. Hain oyun. İnsan bir var aksesuar verir. Gaza geldik. Yükselttik. Hadi hadi koçum, hadi koçum.
Bunlar çıkacak.
Oo, bir, iki, üç. Hadi bakalım. Oğlum hep beş veriyor bana. Ulan herkese oğlum bana niye bu kadar az veriyor? Allah Allah. Oğlum bak karakter verin, dört tane verdi yeter bir daha. Bu da başka zaman diyor. Bugünlük yeter diyor. Hain oyun. Oğlum bunu da Squeak'e verek ya, Squeak. Hadi koçum. Ya hep yine beş. Oğlum yani. Ulan hiçbir şey çıkmadı mega kutulardan. Oha. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü lan. İnşallah, inşallah pesteklerden çıkar. Edgar'ı bir daha fırlıyoruz. Hadi. Ah, altı verdi. Hadi be, aksesuar. Devam. Hadi bakayım. Hadi aksesuar verdi ya. Yine aksesuar verdi la bu. Hadi lan. Hadi doksan artı beş. Yaptın onu. Yapma be. Hadi be koçum hadi. Oo, beş yüz kime versek?
Görüşürüz. Ha, Edgar'a ver bence.
Edgar'a mı vereyim? Oğlum bu çok lan.
Fullenir ya.
Öyle mi? Oo, Edgar'ı fullledik. Evet.
Yok tam fullenmez de.
Rozet paketi Edgar. sekiz bit Nani. Bu rozet paketi ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar, bana yorumlarda açıklarsanız çok mutlu olurum. Devam. Hmm. Hadi bak Royal Pass. Hadi. Ver bir karakter. Canını yediğim oyun, ver bir karakter. Ya. Zalim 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 zalimsin oyun. Squeak'i de bu arada yükseldik. Güzel oluyor, güzel oluyor, güzel oluyor, hadi. Hmm. Ee, o zaman şu o zaman şu Byron'ı biraz güçlendirip bu da öyle basılı kaldı orada. Rozet paketi Bull Brock Rico. Güzel.
Yani umarım güzeldir. Tam bilmiyorum ama ve lakin Bonnie. Dördünü birden orantılı bir şekilde yükseltelim. Ver lan karakter. Ne olur.
Ne tarafı?
Oy! Çak dostum Tara. Severiz. Hele şükür bunu bekliyordum. Tara hemen. Tara'ya sağ, sağlam bir güçlendirme yapalım Tara'ya. Verir mi? beş yüz. Ulan hiç yüksek vermedi ya.
Ama para galiba.
Oy, bu da ya.
Altı
Güzel lan.
Ama o zaten iki bin üç yüz tane oldu.
Evet, bir yeni spreyimiz var. Sprey çok kullanmıyorum ama olsun. Kalsın. Oy, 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 oy. Bu Tara'yı biraz güçlendireceğiz arkadaşlar. Tara hoşdur. Severiz. beş karakter çıkardık. Gayet hoş, güzel. İzleyicilerimin şansına güzel bir video çıkıyor. Arkadaşlar tekrardan like atmayı unutmayın. Hani onu da ara ara söyleyeyim. Evet, devam. Hmm. Paralar bayağı birikti bu arada ha. Bakayım. Dur şu, şunu da Tara'ya basak da. Bakayım ne kadar paramız oluyor, çok merak ettim. Oy, on bir bin. Severiz ama şey hepsi gidecek. Ve altıncı karakterimiz. Hadi bakayım.
Time to move to the boombox groove.
Otis. altıncı karakterimiz ve Otis'e bir.
Güçlü değil ama.
Aa, Otis'in aslında yani fazla güçlü değil ama ooo, geliyor mu?
Yok ya.
Ah be.
O kadar da olmaz.
Ah be. Deme oyun dedi yeter abi. Bitirdim beni. Ver lan bir yedi sekizli. Altılı. Olsun. İnanıyorum. Verdim. Verir mi?
Yok ya.
Oo, aslanım benim be.
Oo.
Ross. Severiz. Kaç etti sayamıyorum. yedi mi oldu?
yedi galiba.
Ate ateş ediyoruz arkadaşlar.
yedi.
Oyunu kırdık. on karakter çıkardık. İnanamıyorum. on tane sen milyar.
yedi.
Ha, pardon yedi. Ne? on nereden çıktı? on kafam. Şey on tane çıkaracağız, öyle kafamda kaldı. Ha, bunu basalım. Yeni karakterlere. Lütfen. Oo, spreyler geliyor. Kullanırız. Hava atarız. Bunu da ona basalım. O tarayayım ona. Ya buna basalım. Bu iyidir. Bunu da seviyorum. Şu bunu atışlar böyle çarpa çarpa gidiyor, güzel oluyor. Duvara falan çarptırıyorum, güzel oluyor. Ya benim artık bir umudum yok ya. Bence daha vermez bence sence. Bunu da buna basalım. Edgar'ı fullledik bu arada.
Yok ya.
Sanırım bir yüzden kaç puan? Verir mi?
Yok yok.
Verir mi? Umudum yok. Ama ve lakin biraz var. Ya be. Huu. Zalim. Bunu kime verelim? Tara'yı güçlendirdik bayağı ama bu üç yüz, üç yüz. Buna bir daha verelim. Zaten Tara'ya Güzel yeni rozetimiz var. Körlü. Olsun güzel. Oğlum bu baya birikti ha. Bir oyun oynasak çatır çatır. Güzel olur ha. Otis'in şeyleri güzel. Arkadaşlar sizce bu sezon nasıl? Hani kıyafetler olsun, yeni karakter olsun, sizce nasıl? Onu da yorumlara yazarsanız, belirtirseniz sevinirim. Bence yani Colt'un kıyafeti güzel ama Otis hani daha Otis değil de daha böyle bir güzel bir daha güçlü bir karakter olabilirmiş sanki. Şey güzeldi mesela geçen e, şey geçen sezonun mesela e, şeyi iyiydi. Bonnie iyiydi mesela ama bilmiyorum yani Otis biraz zayıf kalmış bu sezon. Hani sizce nasıl? Onu da yorumlara yazın lütfen. Hmm, kime versek?
Otis'e ver ya. Otis'e hiç vermedim.
Otis'e mi verelim? Ha doğru oğlum. Ha, hiç vermedik. Ha, çok iyi hatırlattım. Evet. Baya baya güzel ettik. Baya. İyi iyi iyi. Verdin. Bir tane daha. Ya. Lan hadi bir tane daha verdim mi biz okeyiz ya. Hadi biz okeyiz. Verdim. Bak büyük Aa bir tane daha mı? Ha otuza verelim. otuzu biraz fullleyelim. Hmm. Hadi bakalım. Güzel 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 güzel. Bunları hmm, bu da. Bu da otuz olsun. otuz. Bak bu da kıyafet güzel ama ha.
Time to move to the boombox groove.
Güzel olmuş. Evet bunları da açalım hızlıca. Buradan ben umudum var gibi ha. En kötü şey verir ya bence. En kötü hmm, aksesuar ver ya. Bir, iki tane, iki tane. İki tane lan. Fazla olsun. Bir tane yeter. Ver bir, ver bir aksesuar. Sen de sen de rahat edin, biz de rahat edelim. Yaptın o. Yaptın o şovunu. Hadi koçum. Hadi. Hadi bunu da otuza verdik. Verdik. Güzel fullledik bu arada. Ha, güzeldi güzeldi. Hadi. Hadi yiğidim. Hadi yiğidim. Verdim bir aksesuar. Oy. Kim olsun? Buz verin lan. <laughs> Benim içimden geldi. Oo işte bu be.
Tamam, bir aksesuar çıktı yeter.
İşte bu. Güzel. Aksesuar severim.
Verdi mi? Verir mi?
Vermeyecek.
Aa, hain. Bu neymiş yeni? Oo bak bu. Görüyorsunuz mu? Bir sürü görevlerim var. Onları bir ara yaparız. Evet, hızlıca bir ne yapalım? Hızlıca Edgar'la bir deneme sürüşüne gidelim. Ne diyorsunuz?
This is so lame.
Edgar'la hızlıca bir de şunları satayım. Bir dakika. Hızlıca Edgar'la şöyle bir tekli hesap maçı.
Kupada da galiba bir tane mega kutu var kupada.
Nerede kupa da ona da bakarız bir dakika. E, hızlıca bir Edgar'la bir fight. Fight'a girelim. Bu arada bakıyorum şey şey devam ediyor mu?
Can't believe I have to do this.
Fazla. Edgar seviyorum. Devam. Devam. Oo. Koçum yanlış yere geldin aslan. Şimdi ben onlara bir fight atacağım. Bunu burada birini hissediyorum. Buralarda ooo kardeşim ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim? Oo. Seni bitireceğim ki. Uy, vergi modunu açtım. Bence bu oyun bizim.
Don't look at me.
Hadi bakayım. Gel gel dostuz gel. Neredesin? Gel ben yeneceğim. <laughs> Hadi bakayım. Hadi koçum neredesin? Gör beni. Nerede lan o? Korkma çık çık. Hemen öldüreceğim bitsin. Nerede bu ya?
I low-key want to win this game.
Oho ben bütün oyunu beklemem ha. Gel lan. Neredesin?
Pusuyor muhtemelen bir yerde.
Pusacak tabi. Edgar oğlum.
Boş ver, dur orada zamanı bu.
Öldüreceğim dur. Neredesin lan? Oğlum bu kadar. Oğlum bu bir yerden hareketlenmesi lazım değil mi? Neyse tam ortadan bekleyeyim de her tarafı göreyim.
Don't look at me.
Ha sen ne arıyorsun?
O hangi karakter öyle ya?
Ne? Şey ya.
Ha Penny'ymiş. Ne kostümü var?
Penny ve Edgar'la güzel bir deneme sürüşü yaptık. Evet arkadaşlar, ee, güzel güzel bayağı güzel karakterler çıkardık.
Back on the grind.
altı yedi küsür karakter çıkardık. E, bu arada dur bunu da açayım. İşimize kalmasın. <laughs> Güzel. Nerede dedim demiştim. Ha, ha dur şunu unuttum. Doğru. Doğru pardon pardon pardon. Vermedim mi gider ayak bir tane daha karakter? Verir mi hiç?
Olsun. Olsun olsun. Güzeldi. Güzel. altı yedi karakter çıkardık. Gayet hoş. Gayet güzel. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza giden bir kutu açılımı olmuştur. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarda lütfen ee, başka neler, hangi videolar çekeceğimizi, hangi oyunun videolarını çekeceğimizi belirtirseniz çok sevinirim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.